Hoş geldiniz.
Şubat ayından bugüne kadar e, huzurunuza gelme fırsatını korona morona falan dolayısıyla bulamadık. Evvela açılışı yapayım. Sayın Divan Başkanım ve Divan Kurulumuzun heyetinizin değerli üyeleri. İlk defa böyle bir bağlantıya giriyorum. Siz de biliyorsunuz. Ee, yaşımız ileri ama bu konuda deneyimimiz çok az. Hatalarımız olursa şimdiden özür diliyorum. elli beş yıllık kulüp ve yirmi sekiz yıllık divan üyesiyim. Her yıl en az on bir divan üye toplantısı yapıldığını göz önünde tutarsak, üç yüz divan toplantısının hemen hemen hepsine katılmış bir üyeyim. Bu süreçte pek çok kez de değerli divan üyelerinin huzuruna çıkarak yaptığım konuşmalarla kıymetli vakitlerini aldığımı da bilirsiniz. Gayet açık ifade etmek isterim ki ben bugüne kadar katıldığım divan toplantılarında her dönemde kulüp ve divan başkanından ve kurullarını uyum içinde çalışmışlardır. Bütün bu toplantılarda bunca yıl boyunca kulüp başkanı ve divan başkanları her zaman uyum içinde çalışmışlardır. Bu yazımın, bu uyumun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüzüğümüze göre yönetim kurulu ve divan kulübümüzün en üst düzey iki kuruluşudur. Biri yönetir, diğeri danışma organı olarak ona destek olur. Fonksiyon görürler. Hepimizin yakinen bildiği gibi kulübümüz pek çok kulübün de içinde bulunduğu koronavirüs sağlığının, salgınının en önemli sebeplerinden birini teşkil ettiği ciddi mali ve idari sıkıntılar içindedir. Bunu göz ardı etmeden biraz daha bir bütünleşirsek iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ben e, uzun zamandır genel kurullarında yapılmamış olması durumunu ve mali konularda, ara toplantılarda ve divanın sınırlı imkanlarında gerekli bilgilerin alınamadığını düşünerek bir çalışma yaptım. Birazdan onu değerli divan üyelerimize ve ayrıca izleyenlere sunmak istiyorum. Yalnız bu arada ben divan başkanımızın değil, kulüp başkanımızın son hafta içinde söylediği, belirttiği bazı şeylerden, medyaya verdiği beyanatlardan birkaç satırı okumak durumundayım. Çünkü onların kimlere, nerelere dokunduğu biraz hassas konu. Şimdi şöyle diyor, tamamen kendi ağzından ifade ediyorum. Divan toplantılarına katılamadım. Yönetim kurulumuz mutlaka temsil edildi.
Yönetim düzenli olarak hakaret işitti orada. Yönetim düzenli olarak hakaret işitti orada. Bize karşı belli sayıda kardeşlerimiz tanıdığım ve sevdiğim insanlardır. Çoğu çok ağır hakaretler ettiler yönetimimize. Divan Başkanı da bunları teşvik etti. Bizim lehimize eskaza konuşan olursa da onu susturmaya çalıştılar. Buna bir şey demedik. Olabilir dedik. Bunu da çekmek varmış kaderde diyerek sesimizi çıkarmadık. Dramatik bir cümle olarak bulunuyorum. Sonra da geleceğim tekrar. Galatasaray'a karşı bir algı operasyonu yürütülüyor. Topyekün taarruz ve kutsal bir savaş var. Tek tek anlatmak istemiyorum. Anlat başkan, lütfen anlat. Ben bir şey söyleyeceksem kimseden çekinmem. Çünkü gizli ajandam ve hesabım yoktur diyor başkan. Ve şunu söylüyor. Bu sağlık durumumda bu mücadeleyi vermeme şaşırıyorlar. Biz bu işe canımızı veriyoruz. Bizden sonra gelecek yönetimlere mali ve idari açıdan en iyi Galatasaray'ı bırakmak istiyoruz. Şimdi burada iki dakika duracağım. Ve sesleneceğim Sayın Başkan'a. Sayın Başkan, evvela şundan emin olunuz. Zaten emin değilseniz de büyük haksızlık etmiş olursunuz. Sizin hastalığınızın ilk duyulduğu andan itibaren, ben de dahil olmak üzere tüm kulüp üyeleri, her biri size karşı saygıda tek bir kusur etmediler. Söyleyeceklerinde, konuştuklarında her zaman saygılı davrandılar. Ama zaman geçtikçe sizin hastalığınızı adeta bir kenara atarak devamlı beyanatlar, seyahatler, olur olmaz yerlerde konuşmalar yaptığınızı görünce demek ki herhalde öyle düşünülüyor. Sayın Başkan'ın hastalığında bir sıkıntısı yok. Voleybol maçlarına bile gidebiliyor. Deplasmanlara bile gidebiliyor. O zaman biz kendimizi fazla sıkmayalım demişlerdir herhalde. Şimdi diyorsunuz ki bu hastalıkta mali ve idari açıdan en iyi Galatasaray'ı bırakmak istiyoruz. Devamlı eleştiri alıyoruz. Başka kulüplerde divan kurulları yönetime yardımcıdır diyorsunuz. Soruları yazılı alıp başkana cevap hakkı tanırlar. Bizde öyle değil. Herkes Zoom'dan istediği gibi konuşuyor. Bakın Sayın Başkan, başka kulüplerde Galatasaray'daki divan toplantısı düzeni yoktur.
Başka hiçbir kulüpte her ay divan toplantısı yapılmaz. Bu yıllardır böyledir. Sadece bir aylık tatil dolayısıyla bazı yıllarda on bir kez yapılır. Ve Galatasaray'ın divan kurulu bazı gazetecilerinde geçen gün önemli bir gazetecimizin, değerli bir gazetecimizin söylediği gibi Galatasaray Divan Kurulu yönetimin adeta senatosudur derler. Siz buna karşılık diyorsunuz ki diğer kulüpler şöyle böyle. Bir yılda otuz sekiz futbolcu aldım. elli iki futbolcuyu gönderdim. Yani bizzat aldım verdim tarzında bir yaklaşımınız var. Transfer harcamalarında on dokuz milyon kâra geçtik. İki Süper Lig şampiyonluğumuz var. Tamam. Bu kâra geçişleri filan birazdan minik minik rakamlarla şöyle bir göreceğiz hep beraber. Özbek'in alacağını tahsil etme hamlesiyle Galatasaray yüz elli yedi milyon zarara girdi. İnsanlar bunu dikkate almalı. Dikkate almamız için detayını bilmemiz lazım. Bu nasıl iştir? Nasıl bu zarara girdi? Bunu anlatın. Biz de bilelim. Ama ben şunu biliyorum. Galatasaray'ın faaliyet raporuna, mali raporlarına baktığınız zaman göreceksiniz ki otuz bir Aralık iki bin on dokuz itibariyle ki bugün de değişmediğini zannediyorum. Dursun Özbek'in kulüpten alacağı yüz yirmi altı milyon altı yüz bin liradır. Onu da bir kontrol edersiniz. Şimdi bütün bunlar, bunları siz yazılı ve görsel medyada söylüyorsunuz ve sadece dinliyoruz biz. Sadece dinliyoruz. Şimdi ben değerli Galatasaraylılar, Galatasaray'ın değerli insanları e, saatlerinizi ayırıp bu zor ortamda dinliyorsunuz, görüşlerinizi söylüyorsunuz. Şimdi ben aylardan beri hiçbir surette yeterli şekilde değerlendiremediğimiz, toplantıların yapılamamasından kaynaklanan, anladığım kadarıyla değerli mali işlerden sorumlu Kaan kardeşimiz de koronavirüsün tesirinde kaldı ve eski destan gibi yirmi altı yirmi yedi sayfalık raporlarını da sunmaz oldu. Bari dedim ben şöyle bir şey yapayım. Ben size, ben size bir konsolide, yani şöyle konsolide, hani büyük değerler kattık, devamlı kârdayız, sıkıntımız yok. Çeşitli yöneticiler ağzından duyuyoruz ya Galatasaray'ın mutlu durumunu mali açıdan söylüyorum. Ve mali disiplin sağlanmıştır sık sık ifadelerini. Gelin şöyle iki bin on sekiz başından başlamak üzere iki bin yirmi yılının altıncı ayı sonuna kadar. Bunların hepsi kulübümüzün resmi raporlarına çıkmış bir dönemleridir. Şimdi bunları ben iş edindim kendime. Şöyle bir konsolide ettim. Değerli dinleyicilerimizin değerli zamanlarını almamak için konsolidasyon sonucu bakalım. Şu bizim çok değerli başkanımız, Allah ona uzun uzun ömürler versin. Hasta haliyle cansiparhane çalışıyor kulübünü para kazandırmak için, başarılara götürmek için. Allah ona uzun ömür versin. Şunu bir bakalım. O da bir baksın. Bir değerlendirelim. Bu süre yaptığım değerlendirme otuz ay, yani dokuz yüz gündür. Özür dilerim. Tamamı, tamamı sadece ilk yirmi günü hariç, yani Ocak ayındaki biliyorsunuz o geçiş dönemini Dursun Özbek ayrıldı, Sayın Başkan geldi. O yirmi yıllık o rakamlar da bunların içindedir. Şimdi ben söylüyorum size. Hızlı hızlı gideceğim. Seneleri de ayırmayalım. Bu dediğim gibi üç buçuk yıldır. Tam, tam otuz aydır. Giderler. Toplam gider üç milyar üç yüz yetmiş iki milyon liradır. Yani konsolide dediğim gibi ben ayrı ayrı okumuyorum. Değerli vakitlerinizi kaybetmeyin diye. Gelire gelince iki milyar beş yüz otuz dokuz milyon liradır. Bu demektir ki zaten raporlarda da ifade ediliyor. Dönem zararımız sekiz yüz otuz üç milyondur. Yani iki tane şampiyonluğun kazanıldığı, ayrıca bazı sermaye artış gelirlerinin bir önceki dönemden de gelse nakit, nakit akışına girmiş olduğu, buna benzer artı bazı değerlerin de girmiş olduğu mali tabloların içinde bu kadar gelir ve iki tane devasa şampiyonluğa rağmen Galatasaray Kulübümüz sekiz yüz otuz üç milyon T L dönem zararı yapmıştır. Şimdi biz bu arada devamlı başarılardan, özellikle diğer başkan yardımcımız, e, arkadaşımız da sık sık başarılarımızdan, kulübümüzün iyi durumundan bahseder. Keşke öyle olsa. Şimdi biz söylüyoruz, hele ben çok söylerim. Hepiniz bilirsiniz. Söylerim, hemen söyleyeceğim. Bunu söylemem lazım. iki bin yirmi yılının Ocak, Şubat ve Mart aylarında üç divanda ben konuşma yaptım. Hiç yaymadan söyleyeceğim. Şunu söyledim. Bakınız dedim. Orada bulunanlar iyi hatırlayacaktır. Futbol takımımız hiç iyi gitmiyor.
Eğer biz bu sene şampiyonluğu veya ikinciliği alamazsak çok kötü bir duruma düşeriz. Aman ha dedim. Üç kez, üç ay arka arkaya divan zabıtlarında da bu yer alır. Şimdi geçti bunlar. Lig bitti. İki ay şampiyonluktan sonra hepiniz biliyorsunuz ki maalesef altıncı olduk biz. Yani Hayri'nin ifade ettiği çukurun içindeyiz. Şimdi finansal borçlarımıza bakıyorum. Her yılın, her dönemin sonu itibariyle söylüyorum. bir milyar seksen altı milyon. Bilahare iki bin on dokuz yılında bir milyar dört yüz on bir milyon. iki bin yirmi yılının sonunda bir milyar dört yüz seksen dört milyon arkadaşlarım. Bunları zaten sizler bilirsiniz. Toplam yükümlülükler. Bu sefer yıllar itibariyle bunları söyleyeceğim. iki milyar sekiz yüz yirmi beş. Takiben iki bin on dokuzda iki milyar dört yüz elli dört. Takiben iki bin yirmide iki milyar beş yüz elli üç. Bunlar da toplam yükümlülüklerdir. Teminatlar, bu teminatların niye verildiğini hepiniz biliyorsunuz. Benden iyi biliyorsunuz. Bakın nasıl bir trende girmiş. iki bin on sekizde iki milyar dokuz yüz yetmiş milyon olan bizim toplam teminatımız her türlü. İşte bildiğiniz gibi. Her şey var içinde. Yani teminat olarak. bir milyar yedi yüz altmış dört diğer sene iki bin on dokuz ve en yüksek seviyeye bu yıl iki bin yirmide üç milyar iki yüz kırk ikiye ulaşmış. Şimdi bu dediğim gibi otuz ayın diğer bir ifadeyle doksan günün değerli başkanımız ve arkadaşlarının bize getirdiği sonuç budur. Budur. Rakamlar da buradadır. Tartışmaya da herkese yanlışım da varsa bugün bana cevap versinler. Şimdi bir de bizim sportif A Ş'miz var malum. Sportif A Ş'miz halka açık olduğu için çok daha büyük önem taşıyor. Gayet iyi sizler bilirsiniz bunu. Bir kere biz olağanüstü bir durum oldu. Çok da sevindik. Sportif A Ş yıllarca zarar içinde kıvranmış. Bir bakmışız bir gün iki milyar küsür, yani iki milyar dokuz yüz bin lira kar görüyoruz bilançolarda. Ve yönetim bunu büyük gururla, haklı olarak yıllarca sürünmüş, bunu ifade etti. Ve bunu öyle büyüttü ki Galatasaray Kulübü ilk defa kâra geçen kulüp oldu Türkiye'de. Yani genelliyor. Sadece sportifte değil. Halbuki kâr sportifte görünüyor sadece. Sportifte görünüyor da nasıl görünüyor? Onun detaylarına girmeyeceğim.
O zaman çok uzar. Arkadaşların özellikle arkamdaki Mehmet Helvacı'nın sırasını almak istemiyorum. Hukukçu olduğu için bana başıma bela olur sonra. Şimdi bakın, iki milyar dokuz yüz bin lira olan o bir defalık kar, bu otuz on bir iki bin, otuz Kasım iki bin on sekiz üç aylık raporunda yer almıştır bu. Ondan sonra da takip eden otuz bir Mayıs iki bin yirmi, yani iki bin yirminin son bilanço kapanışında, dönem sonu biliyorsunuz mali yıllar Mart ve Mayıs sonunda kapanıyor bu halka açık şirketlerde. O iki milyar dokuz yüz kar edip de bayram yaptığımız, havalara sıçradığımız sonuç kırk altı milyar kırk altı milyon yedi yüz bin T L zarara dönüşmüş. Hemen üstüne bakıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Bizim bir gelir vergisi kaybettiği, şey, gider vergisi, gelir vergileriyle takviye ettiğimiz bir dernekten alacaklar var Sportif A Ş'de. Bunu herkes hatırlayacaktır. Kendisi ceza heyetine verilmiş olan değerli kardeşim, az önce konuşan arkadaşıma da aynen katılıyorum. Eğer Gürkan ceza heyetine veriliyorsa ben rica ediyorum, hakikaten rica ediyorum, şu disiplin kurulu veya yönetim kurulu beni versin ceza heyetine Gürkan'a kadar. Ben daha fazla hak ederim onu. Şimdi Gürkan'ın çok değindiği bir, üzerinde oynadığı bir konu vardı. Derneğin alacakları. Bakınız, iki bin otuz bir Mayıs iki bin on dokuzda, yani on iki aylık sürecin, mali sürecin tamamlanması sonunda derneğin Sportif A Ş'ye borcu beş yüz kırk iki milyondu. Bir sene geçiyor, borç yani bir milyar dört milyona çıkıyor. Şu anda da öyle. Yani bu işte dediğim gibi otuz bir Mayıs iki bin yirmi mali raporunun rapor, raporda yer alan çok ciddi bir rakamdır. Şimdi bu arada Sportif A Ş konu olduğu için herkesin de şöyle bir fikri olsun diye bunu belki o toplantılarda bulunanlar hatırlayacaktır. O zannediyorum Şubat mali toplantısıydı. Futbol şubesinden sorumlu yönetici arkadaşım
Sayın Kozak, Sayın Kozak, sesiniz az geliyor. Bir. Bir de yavaş yavaş toparlarsanız, çok konuşmacımız var daha sırada.
pardon, kusura bakmayın.
Teşekkür ederiz.
Tamam, bitiriyorum, bitiriyorum. Hemen sorun yapmayın. Şimdi bakın, ben o gün bir soru sordum. Şubat iki bin yirmi.
Şu anda bizim futbolculara bu sezon, içinde bulunduğumuz sezon ödeyeceğimiz toplam bedel kaç paradır? Yıllık maaş bazında. Futbol şubesi sorumlusuna soruyorum divanın önünde. Bir soruyorum, cevap yok. İki soruyorum, yine cevap yok. Orada bulunan bütün arkadaşlarım hatırlayacak bu olayı. Cevap alamadım. Hatta sevgili divan başkanımızdan da şöyle hafifçe okşadı beni. Yani biraz sana papara gibi. Cevap alamadık. Kendisi futbol şubesinin sorumlusuydu. Yani bunca milyarları döktüğümüz, onca şöhretleri depoladığımız sonuçta futbol takımımızın yıllık şeyini o görevin, o departmanın sorumlusu arkadaşımız maalesef yıllık rakamı bilmiyordu. Şimdi ben size bir şey daha söyleyeyim. O tarihte o rakam kırk sekiz milyon vergisi dahil kırk sekiz milyon euroydu yirmi altı futbolcu için. Yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda. Bu rakamları şu, şunun için veriyorum. Büyük sıkıntı içindeyiz bugün. Çok büyük sıkıntı içindeyiz. Şimdi ben size bu çok büyük sıkıntı içinde olduğumuz yılın, yani bu yılın bitmiş transferiyle şu andaki futbolcu kadromuzun bize maliyetini söyleyeceğim. Vergi dahil yıllık maaşların toplamı. Ona yirmi altı futbolcu, Türk futbolcusu, yabancı futbolcu hepsi içinde. Bakın geçen sene kırk sekiz milyon olan toplam yıllık sezonluk ödeyeceğimiz para bu kadar tasarruf çıldırmasından sonra, aman kendimize gelelim dedikten sonra enteresandır, kırk altı milyona gelmiş. Pardon, kırk sekize yükselmiş. Yani bir önceki sene kırk altı milyon olan euro, kırk altı milyon euro aman. Bu yıl yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı için ödeyeceğimiz şu an kadrodaki futbolculara paranın toplamı vergi dahil kırk sekiz milyar eurodur. Ben şimdi sizin değerli, ben uzun zaman konuşmadım. Beni çok özlediğinizi de gayet iyi biliyorum. Onun için biraz uzattım. Hiç olmazsa biraz hasret giderelim diye. Şimdi ben bu bütün söylediğim son mali tablolar hakkında hazır Burada konuşmuşken şöyle herhalde orada bana yönetim bazında, yönetim bazında oradaki haydi yönetimden bir cevap bekliyorum. Bu rakamlar doğru mudur, değil midir? Bu konsolide hesap doğru mu yapılmıştır, değil midir? Biz duyalım ki hani biz biliyorsunuz diğer kulüpler gibi yazıyla verisle şey etmiyoruz. Hırpalıyoruz biz. Hayır, biz hırpalamıyoruz. Biz yardım ediyoruz. <coughs> Başkandan başlayıp divan üyelerine kadar biz kulübümüze yardım ediyoruz. Yönetimimize yardım ediyoruz. Uyarıyoruz biz. O arkadaş biz çok doğru bir şey söyledi. Galatasaray'ın senatosu divandır dedi. Onun için divan, yönetim karşılıklı anlayış içinde çalışmasına da aman ha büyük itina göstermeye davet ediyorum ilgilileri. Kulübü boykot mu etmek? Yani yönetim toplantılarını, divan toplantılarını, kulübün en üst seviyesindeki yetkili başkanımız, her şeyimiz <coughs> boykot etme kararı alıyorsa bu yirmi sekiz yıldan beri üç yüz divan toplantısında dahi görülmemiş bir olayı bize yaşatıyor demektir. Bu kararını tekrar bir gözden geçirmeye ben davet ediyorum. Artık doğrusu. Verdiğiniz e, izin ve müsaade için çok teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.